Bu da soruldu. Hamilelikte sigara kullanımı zaten biliyorsunuz alt sınırı tam olarak belirlenmemiş. Yani güvenli alt sınır belirlenmemiş. Bu konumuz değil. Sorulan şu: hamilelikte elektronik sigara içilebilir mi? E-sigara. Hani böyle giderek artan sayıda insanların ağzında var ya, böyle sürekli olarak dolaştırıyorlar. Her yerde içiyorlar hatta duman çıkartmadığı için veya dumanı rahatsız etmediğini düşündükleri için e, pille çalışıyor. Ancak tabii ki olay öyle değil. İçinde nikotin var. Çünkü başka türlü sigara bağımlısını tatmin edemez. Nikotin var ve benim rastladığım üç tane çalışmada, yapılan çalışmalar var bununla ilgili olarak. İçinde başka maddeler de var. Gliserin var, propilen glikol var, nitrozamin var, dietilen glikol var. Ama her şeyden önce nikotin var. Tabii klasik sigaradaki o klasik olarak söylenen beş bin tane zararlı madde yok belki ama nikotin var. Nikotin de hamilelikte güvenli alt sınırı belirlenememiş bir madde olduğu için hamilelikte elektronik sigara içilebilir mi'nin cevabı şu: içilmemelidir. Sigaradan daha az zararlıdır ama kesinlikle bebek için zararsızdır diyecek herhangi bir veri yok elimizde. Hatta zararlı olma ihtimali var diyen veriler var. Az önce saydığım nikotin içeriği nedeniyle ve diğer madde içeriği nedeniyle.